Ağrı İl Başkanı'nı görevden aldılar. Biz gittikten sonra yeni birisini atadılar. O gelen arkadaş Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüzüğünde olmayan bütün şeyleri yaptılar. yirmi kişilik bir delege listesi buldular. Otobüse bindirdiler. O yirmi kişi yedi ilçenin delegesi oldu. yirmi kişi yedi ilçenin delegesi. Her ilçeye gider, oy kullanırlar, başkan seçerler. Öbür ilçeye, öbür ilçeye. Bunu genel merkeze rapor etti, müdahale eden olmadı.
Çok ciddi bir şey. Evrakta sahtecilik bu. Bir kere sahtecilik en az iki buçuk yıl hapis cezası.
Ya tabii ki. Ya şimdi bak bende raporları.
Kemal Bey'in haberi var mı bundan?
Yani bilemiyorum, ben genel merkeze Sayın Bihlun Tamayılgil'e gönderdik raporlar. Kemal Bey'e iletildi mi iletilmedi mi bilmiyorum.
Olması gerekiyor haberi.
Kemal Bey yurtsever, iyi bir insan, dürüst bir insan, samimi bir insan. Fakat lider olmak ayrı bir şeydir. Herkes genel başkan olabilir. Yıldırım Akbulut da genel başkan olmuş, başbakan oldu.
Lider olmaz.
Ama lider olamadı. Partimiz gerçekten dizayn edilmek isteniyor. Dış güçler tarafından işgal altına alınmaya çalışılıyoruz. Partimizin genetik yapısıyla oynandı. Parti rayından çıktı. Biraz önceki örneklemem gereği şeker hastası oldu. Hı hı. Komaya giriyor. Eğer müdahale etmesek komada bu çok zor günler yaşayacağız. Kardeşim içim yanıyor, içim. İçim yanıyor. Bizim hayalimiz Silivri olmamalıydı. Bizim hayalimiz TESEV olmamalıydı. Bizim hayalimiz Soros olmamalıydı. Genel Başkan TESEV üyeliğinden istifa etmezse ben Sayın Genel Başkanıma derim ki bu yanlıştır.
E,
Sayın Kılıçdaroğlu S S K Genel Müdürü o dönemde. İlaç sektörünün alımında en etkin yerde olan bir kuruluşun başında. Diğer tarafta Türkiye'deki ilaç sektörünün, üretim sektörünün başında olan e, eczacıbaşı. Nasıl oluyor da siz işte sizin çiftçi, fakir, gurabe diye yola çıktığınız partiniz, işçinin yanında yer alan partiniz nasıl oluyor da Türkiye'de bu sektörün başındaki adamla bu kadar sıkı fıkı, bu kadar işte senin hatırı için ben buraya üye oluyorum, şuraya üye oluyorum.
Liberal Parti'yle de sizin genel başkanın e, ilişkisi vardı ama hiç onlar söylenmedi.
Oylarını Baykal'ın dönemine göre artırdık diyorlar. O da tartışılır da. E, fakat niye biz AK Parti'yi baz almıyoruz? AK Parti elli bir, biz yirmi üç. Niye biz bu aralığı görmüyoruz da ya biz bir puan Baykal'ı geçtik. Birbirimizin der, geçme derdindeyiz. Yani bizim partide herkes yüzbaşı, er yok. <laughs> Bu delege Atatürk'ün delegesidir. Bu delegeler Kılıçdaroğlu'nun da Baykal'a da ayar çeker, Kılıçdaroğlu'na da ayar çeker, Savcı Sayan'a da ayar çeker. Hepsine ayar çekebilecek kadar birikimlidir, güçlüdür. Bu delege kararını verecektir. Bunları bir araya getirecektir.